Her geçen gün sayımız hızla yükseliyor. Kadınların yoğun ilgisiyle beraber birçok ünlü firmanın da bize talepleri arttı. Başladığımız gün ilk günlerde bir firmayla başlamıştık. Daha sonra çok dünya markalarıyla çalışmaya başladık. Bu dünya markalarıyla çalışmamız sayesinde de birçok firmadan talepler görüyoruz ve kadınlarımızın sayıları her geçen gün hızla artıyor.
Edirne'de Halk Eğitim Merkezi bünyesinde faaliyet gösteren Emeğimiz Kazanıyor Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi hem kadınların çalışma hayatına kazandırılmasına hem de istihdama büyük katkı sağlıyor. Yaklaşık 2 yıl önce 30 kadınla faaliyete başlayan Emeğimiz Kazanıyor projesi zamanla hem kadınların hem de dünya markalarının ilgi odağı haline geldi. Kursa katılan kadınlar çanta, şapka, hırka, yelek ve aksesuar gibi çeşitli ürünler ortaya çıkarıyor. El emeği göz nuru ürünler dünya markalarının ilgi odağı olurken kursa katılan kadınlarsa siparişlere yetişmek için gece gündüz demeden yoğun emek veriyor. Edirne Halk Eğitim Merkezi El Sanatları Usta Öğreticisi ve Emeğimiz Kazanıyor Kooperatif Başkan Yardımcısı Arzu Yılmaz, Edirne merkez ve ilçeler dahil olmak üzere 800 kadının bu projede yer aldığını belirtti.
Edirne ve merkez ilçelerde olmak üzere 800 tane kadın bu projede yer alıyor, emek veriyor, para kazanıyor, sosyalleşiyor, artı aile bütçesine katkıda bulunuyor. Her geçen gün sayımız hızla yükseliyor. Kadınların yoğun ilgisiyle beraber birçok ünlü firmanın da bize talepleri arttı. Başladığımız gün ilk günlerde bir firmayla başlamıştık. Daha sonra çok dünya markalarıyla çalışmaya başladık. Bu dünya markalarıyla çalışmamız sayesinde de birçok firmadan talepler görüyoruz ve kadınlarımızın sayıları her geçen gün hızla artıyor.
Kursiyerler de kurs sayesinde hem sosyalleşme imkanı bulduklarını hem de ev ekonomisine katkı sağladıklarını belirttiler.
Örgü örüyoruz. Daha önce de amigurumi bebek örüyordum. Daha sonra burayı duydum. Buraya geldim, başvuruda bulundum ve bu şekilde başladım. Çocuğumu okula bıraktıktan sonra buraya geliyorum. Devamlı bilgi katıyor size. Yeni şeyler öğreniyorsunuz. Mesela çanta örmeyi bilmiyordum. Çanta örmeyi öğrendim. Bundan gelir elde ediyoruz. Bu şekilde ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Hem hobi amaçlı hem de tabii ki karşılığını alıyoruz. Ev ekonomimize katkı sağlıyor.
İki tane arkadaşım var. Onların sayesinde Arzu hocamı tanıdım. Çok çok memnun oldum. Hocamın sayesinde benim bir rahatsızlığım vardı. Bu işlerle kendimi çok iyi hissettim. Hastalığıma çok çok iyi geldi. Çanta ördük, hırka örüldü. Çeşitli çeşitli modeller yaptık. Onun için çok yani gurur ve mutluluk duydum kendimden. Bana moral oldu. Çok da bir Kendimi iyi yerlerde gördüm, hissettim. Ben bu yaşıma geldim, SEF'te daha böyle bir kuruma dahil oldum. Yaptığım çantalardan gelirim oldu. Ben bunun için çok mutlu oldum. Hani kendi paramı kazandığım için çok sevinçliyim.
Boş vakitlerimde arkadaşımın tavsiyesi üzerine buraya katıldım. Ama çok memnunum. Geliyorum, değişik arkadaşlar edindim. Güzel vakit geçiriyoruz, güzel işler örüyoruz, güzel örgüler meydana çıkarıyoruz. Bilmediğim örgü taktikleri öğrendim. Güzel vakit geçiriyoruz. Eve iş alıyorum, evde örüp getiriyorum. Memnunum. Biraz zorlanıyoruz, yoğun oluyor ama güzel geçiyor. Beğenilmesi hoşumuza gidiyor. Daha çok sipariş gelsin, daha çok örelim. Emeğimizin karşılığını alıyoruz. Eksiklerimizi gideriyoruz. Bizim için güzel bir şey.
Zaten başlasam da.